Herkese merhaba arkadaşlar. E T S iki ile yine karşınızdayım. Bugün oyuncuyusbis mods tarafından yapılan yeni travego on altı S H D modunun arkadaşlar son versiyonu var. Ee, gerçekten efsane bir mod olmuş. Hemen arkadaşlar çok hızlı bir şekilde mod hakkında sizlere bilgi vereceğim. Mod şu an erken erişimde, sizler de, e, satın alıp oynayabilirsiniz. Açıklamaya da yine oyuncuyusbis nokta com sitesinin linkini arkadaşlar koyacağım. Travego on altı S H D iki bin yirmi iki bin yirmi üç modeli gerçekten güzel bir mod daha bizleri bekliyor. Şimdiden arkadaşlar bütün oyuncuyusbis ekibinin eline emeğine sağlık diyelim. Hemen arkadaşlar şöyle bakalım bir. Bu mod E T S iki için yüksek seviyede gerçekçilik ve kişiselleştirme sunmak amacıyla geliştirilmiştir. Gerçekçi fizikler, detaylı ses seçeneği ve zengin aksesuar yelpazesi sayesinde oyunculara benzersiz bir sürüş deneyimi sunar. Arkadaşlar bayağı bir özellik var. Ben, e, çok kısa hemen, e, okuyacağım. Diğerlerini arkadaşlar yine linkteki açıklamada sizler arkadaşlar bakabilirsiniz. Hemen mod içerisinde birden fazla motor ve retarder sesi, aktif ve gerçekçi yol bilgisayarı, birçok firmaya ait araç kaplaması ve tamamen kişiselleştirebilir iç dış donanım seçeneği bulunmaktadır. Fiziki aksesuarlar, işte çay bardağı, paspas, bayrak, vantuz tabela gibi ve kabin içi atmosfer daha canlı ve gerçekçi hale getirilmiştir. Şu anda bakın zaten görüyorsunuz arkadaşlar, çakarları falan mükemmel görünüyor. Ve işte farlar, sis farları, iç aydınlatmalar, koltuklar, ayna, perde, krom aksesuar, sticker, anten, tampon demirleri ve çok daha fazlası arkadaşlar modlanabilir. Yani isteyen istediği tercihte arkadaşlar özelleştirebilir bu modu. Gerçekten efsane bir mod bizleri bekliyor. Gerçekçi sürüş hissi, detaylı modelleme ve geniş kişiselleştirme seçenekleriyle bu mod arkadaşlar E T S ikide kaliteli ve keyifli bir deneyim arayan oyuncular için, bizler için arkadaşlar yapılmıştır. Evet, şöyle hemen hızlıca bir moda bakalım. Hatta birazdan gece yapacağız. Şu anda burası Sivas. Benim memleketimdeyim ve arkadaşlar moda şöyle bakalım. Detaylar. Birazdan içinden de bakacağız.
Gerçekten efsane bir mod. İsteyen istediği şekilde arkadaşlar bunu kişiselleştirebilir. Görüyorsunuz, şöyle bakın. Yine tabelamız. Saatlerimiz şu anda on. Hemen içinden şöyle bakalım arkadaşlar. Detaylar müthiş. Sivas'ta yaptım ben bugün. Bakın burada birçok etiket var böyle. Hem burada hem burada. R G B aydınlatmalar. Hemen şu içinden bakalım hızlıca. Ardından da yolumuza çıkacağız. Şöyle. Kaptanın koltuğu. Hayri kardeş. Hepsi arkadaşlar burada mevcut. Dileyen istediği şekilde bunları düzenleyebilir. Evet. Şöyle bir içine geçelim artık yavaş yavaş. Bugün de yine oyuncuyusbis'in yapmış olduğu map'te Sivas'tan şöyle Erzincan'a bir arkadaşlar seferimiz olacak. Ufaktan bakalım, başlayalım. Çok detay var. Hepsini okuyamayacağım. O yüzden gerekli detayların hepsini arkadaşlar açıklamada linki vereceğim. Oradan sizler de bilgi sahibi olabilirsiniz. Artık yavaş yavaş start verelim. Şöyle bir kapılar kapansın. Oradan bu. Oo, seslere bak. Oh oh oh, sesler mükemmel yalnız arkadaşlar. Yavaş yavaş aman. Hadi bakalım. Sesler çok mükemmel. Fizik tamamen otobüsün kendi fiziği.
Şu an Sivas'tan artık çıkıyoruz ve gideceğiz Erzincan tarafına. Geceyi yapmadım. Onu da en son artık videonun sonunda yaparım eğer unutmazsam. Gece görünümünü. Evet, Hafik Erzincan Erzurum tarafına doğru gidelim bakalım. Novi'den birazcık e, bulanıklığı fazla vermişim. Görüyorsunuz gerçekçi gibi oluyor yan taraflar giderken. Şöyle bakalım bir. Aynen. Modla bayağı bir sefer yapacağız. Çünkü gerçekten çok kaliteli bir mod. Yağmurda, karda bunlar iyi gider abi.
Dediğim gibi şu ekrandaki bulanıklıklar tamamen benim e, grafik moduyla alakalı bir şey. Sivas'ın dağları. Bir de yağmur yağarsa fena olur. Sakin gidelim yine. Zaten yolum çok fazla uzun değil. Bu modla ben bayağı bir sefer yapacağım diye düşünüyorum. Ama acaba ışıklar yanıyor mu? Çakallar. Aynen yanıyor. Bir de bunun gece halini düşünün yani. Harika olur. Birçok kaplama tabi tercihi var. Ben bugün Sivas turu aldım. Memleketten gidiyorum. Çok iyi ya. Fena. Direkt ilk defa e, modu arkadaşlar kurdum. Ve şu an sizlerle beraber oynuyorum ilk defa. Yani şu an ilk deneyim bu.
Biraz şöyle yağmur yağsa harika olacak aslında şu anda. Hatta birazdan belki yağmur yağışını açarım. Biraz öyle gidelim. Deneyelim mi bir? Şöyle bir arkadaşlar biraz yavaşlıyorum. Bir havayı bir yağmurlu yapalım. Hafif bir yağmur var şu anda. Evet. Çok fazla bir yağmur yok. Bir anda manzara değişti. Erzincan yolunda bir anda manzara değişti. Bu otobüs moduyla gerçekten gerçekçi seferler yaparız. Çünkü sarıyor abi. Yani yolda gidişi olsun, sesleri olsun, görüntüsü olsun sarıyor. Çok keyifli bir şekilde gidebiliriz bununla. Bol bol seferler yapabiliriz. Ben fiziğine, seslerine gerçekten bayıldım. Emeği, kimin emeği geçmişse gerçekten hepsinin eline koluna sağlık. Efsane olmuş. Yağmur çiseliyor şu an. O yüzden fazla sileceği açmıyorum.
Çok iyi oldu. Burada bir retardar belki yaparız. Evet, artık yavaş yavaş Erzincan tarafına geliyoruz. Bu şehri soldan. Vay be. Dayı biraz yavaş gel. Bakın belli bir hızdan sonra kamera açılıyor. otuzdan sonra galiba. Şu bir Skybox'ı yapalım. Hava kapandı iyice.
Neyse böyle kalsın, böyle daha iyi. Bulutlar daha gerçekçi görünüyor böyle. Snowy Moon'la beraber J B X modunu kullanıyorum. Son iki videoda böyle yaptım. Şu an fazla bir yağış olmadığı için e, zeminde, yollarda yağmur damlası göremiyorsunuz. Hafif bir yağmur var. Seliyor şu anda. Bu yönden J B X'i seviyorum. Yani şakır şakır yağmur yağmıyor devamlı. Arada böyle bazen hafif bir yağmur atıyor. Bu da gerçekçiliğe daha fazla anlam katıyor. Ee, şehir merkezi Erzincan, Erzurum. Evet arkadaşlar, Erzincan'a gelmiş olduk. Buradan bol bol selam olsun. Hem Erzincan'a hem Sivas'a. Bir de şu otobüste Maun çok seviyorum ben. O görünümü. Sesler mükemmel ya. Bak bak. Mükemmel bir ses.
Evet, Erzincan otogara geldik arkadaşlar. Haydi bakalım. Tam olmasa da şöyle bir bırakalım ya. Şimdi bir de gece bakalım. Bir yandan yağmur da yağıyor. Hemen gece görünümüne bakalım arkadaşlar bir. Şöyle saatimizi bir yirmi üç yapalım. Vay, gerçi burası tam şu an fazla karanlık olmadığı için, ışıklı ortam olduğu için bakın böyle çok karanlıkta aslında öyle olur. Mükemmel. Gerçekten efsane olmuş. Şuraya bakın. İşte akşam görünümüne bakın böyle. Evet arkadaşlar. Efsane mod Travego on altı S H D iki bin yirmi iki bin yirmi üç modu şu anda erken erişimde arkadaşlar. Sizler de satın alıp oynayabilirsiniz. Gerçekten çok efsane olmuş. Bir kez daha herkesin eline koluna sağlık diyelim. Ve artık burada veda edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.